Şirin mi şirin gecekondu evleri, Samsun asfaltında otomobiller ne güzeldi yollarda.
Kurum kültürünün ve kurum hafızasının oluşturulması için kuruluş yıl dönümü etkinliklerinin önemli olduğunu düşünüyoruz. iki yüz seksen iki tane otobüs alımı ile ilgili olarak E B R D'den alınan kredinin nihai onayı yapıldı. Süreci son noktasına taşımak istiyoruz.
iki bin beş yılında bu yana EGO'da hizmet veriyorum. Bayağı güzel anılarımız oldu. EGO çok değerli, nadide bir kurumumuz.
EGO'da, metrolarda sokak müziği yapıyoruz. Öncelikle hem Büyükşehir Belediye'mize hem ona bağlı olan EGO'ya çok teşekkür ederiz. Hem ulaşım anlamında yaptıkları hizmetlerden dolayı hem de biz müzisyenlere sağladıkları imkanlardan dolayı.
Bir tek sana güvenmiştim. Yanıp da gidiyorsun, İnan artık bendeki aşka düşünmeden ah çekiyor.